Herkese yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta 6. 5. mücadele geldi arkadaşlar. 5. mücadele geldi. Ayrıca lig madalyaları yani savaş bitti arkadaşlar. Bitti değil de 2-3 saat falan var. Onun da videosu gelecek, bittiğinden itibaren gelebilirse gelecek arkadaşlar. Ve hesabı da geliştirmeye devam ediyorum. Tam bak düzeni değiştirdim, hemen burada bir ağaç spam oldu ya. Ne saçma bir şey. Neyse. Hiç bir zaman kaybetmeden hemen de şey geçelim. Böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Taş alanına giriyorum. Arkadaşlar ilk olarak buraya bir tane öfke büyüsü, iki tane dev, iki tane dev buraya. Bir tane öfke büyüsü, iki tane dev, iki tane dev buraya. 1, 2, 3 tane buraya deprem gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bir tane buraya, bir tane buraya. İkişer ikişer buraya gönderiyorsunuz öfke büyüsü ve buraya gönderiyorsunuz. Zaten inerler, indirirler yani. Hoppala, gördünüz arkadaşlar. Şöyle bir iki tane gönderelim ki daha çoklu bir şekilde vursun. Yani bu şekilde de kolay bir şekilde kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay yani. Ve bir tane neydi bu ya? Unuttum. <laughs> İşte altın deposu kaldı o da. Önemli değil. Bu kim ya? Barbar. Önemli değil ya. Bu şekilde de üçleyebilirsiniz. Çünkü çok kolay bir şekilde üçleniyor. Yapamayanlar için tekrardan ya da söylememiş bile olabilir ama yapamayanlar için de size buradan bu video armağan olsun diyorum. Yani hediye olsun diyorum. Yani yardım etmiş olurum diyorum. Başka bir şey de demem arkadaşlar. Bu şekilde de üçleyebilirsiniz. Şimdi. Tabii ki de şimdi dememe gerek yok. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi tekrar ne zaman bu şey açılıyor? Bir gün 16 saat sonra tekrardan görüşmeyeceğiz. Kesinlikle bir gün 16 saat aralarında videoda atacağım. Bilginiz olsun. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.